Yepyeni bir video herkese selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün phoveus kahramanı ile birlikteyiz abi.
Till the enemy reaches the battle. Smash them.
Phoveus kahramanın ne kadar güçlü olduğunu söylemeyeceğim, zaten biliyorsunuz.
Deploy.
Abi karşıda hareketli hero'lar var. Q var, özellikle Van Van var. Ee, Saber'ın ikinci yeteneği var vesaire gibi gibi hero'lar var arkadaşlar. Şimdi bunlara emçükleme yapacağız Phoveus'la. O sıkıntı yaşayacaklar. Şu Tigreal bir aralar banlanıyordu. Ayva ne günlerdi be. Tigreal banlıyorduk o dönemler. Abi adam çünkü yani karakter daha doğrusu. Canım ne yapıyorsun? Günaydın. Ne haber? Gel gel. Abi o zamanlar tabii böyle Lancelot'tur. İşte efendime söyleyeyim. Ölme lan orada. Eyvah Lancelot'a bak.
You have
Şunu ben alayım da gideyim bari. Mana yok amk. Mana yoksa amk. Niye dalıyorsun amk? Amk amk. Niye dalıyorsun kardeşim? Yani madem güvenmiyorsun manana.
enemy has been slain.
Adama bak, mana yok diyor. O girme o zaman. Kim sana gir diye şey yapıyor ki? Anlamıyorum. Yeminle değişik adamlar ya. Sağ ol kardeşim benim. Ayarlamış bana adamın dibi be. Bu adamın dibi ya. Dipçi bu ya. Oradasın biliyorum. Sakin ol. Alev atışını bekliyorum. Adam adam işte geldi adam. Tek bir hareketle kardeşim ultiyle kafanı zıplayayım senin ya. Bu canla kesebilir miyim acaba diyeceğim de manam yok. Ağlar.
Attack the turtle. You have slain an enemy.
Fenasın Çuğ baba, başa belasın. Hemen bir base atalım abi şuradan. Çuğ'yu indirdik. Ee, Mid'den anadan güzel beleş bir alev atışıyla kill aldık. Şunun daha bize hasar vurmasına çok var arkadaşlar. Şimdi bir de e, bu şeyden kader saatinden sonra bir Ayaz, Yıldırım Copu, Kahin, belki ölümsüzlük alırım slow yerine.
Ult is ready.
Onu duruma göre değerlendireceğiz bakalım. Ne haber Çu? Yapma öyle yapma ama bak. Ama bak öyle yapma, üzülüyorum. <laughs>
Enemy has been slain.
Şurada bir yerde kule altına göndermeye çalışıyor beni.
Eee. İkisi birden vurunca <laughs> babaannemi emçüklediler. Bu arada gerçekten Lancelot'umuz e, pek iyi değil gibi. Ben öyle algıladım ama tabii bilemiyorum. Ve ultisi olmayan Chou ve Saber'a karşı canı şu şekilde arkadaşlar.
An ally has been slain.
Yani bence pek iyi değil ama ulan oraya gider dedim, gitmedi. At ulti at gel. Gel ulti at gel gel. Delikanlı. Hadi be. Yetenek döndü, şey yapa basamadım. Sağlık olsun. Şimdi burayı alacağız. Abi şu kader saatinden sonra bir e, Dreadnought zırhı bile yapabilirim yani şu an.
Wait.
Ama tabii Ayaz daha etkili olabilir. Van Van falan da var. Kalkan emil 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 şey yapacak. Daha çok işimiz var. Şimdi Chou buraya geldi. Şu Nana'ya bir ziyaret edelim bakalım.
Killing spree. Shut down. Enemy killing. An ally has been slain.
Ne oldu lan ona? Felç geçirdi adam. Kafasına bir zıpladım. Hayata veda etti. Şimdi bu Chou nerede pusuyor? Muhtemelen şurada bir yerde pusuyor. Tam önünde yani çıkacak. Ha. Şu an kayıp atalım o zaman.
Enemy missing.
Ha, buradaymış.
The turtle.
Oo, fena vuruyor ha. Baba. Adam ulti atsa ölmüştüm ha.
Battle spell in cooldown.
Harbi bir Dreadnought lazım bu arada ya. Adam herhalde şey çıkmış. Umutsuzluk fena vuruyor. Ya safe kalalım. Acele etmeye gerek yok. Şu al bakayım şunu kanka. Olur. Ulti süremi uzat benim biraz.
Enemy has slain the turtle.
Salt daha doğrusu.
Destroyed a turret. An ally has been slain.
Şunu alalım. O ne?
Enemy rampage.
Whee! Ulan yukarıya bakarken Niğdeli vurdu kafama gözüme. <laughs> Amık Saber iki kere öldürdü beni ya. Saber'a A V acil acil item. Acil item hem de. Çok acilinden bir item lazım. Bana ulti attı, döndü yukarıya, mi de gitti mi de ultiyi çaktı. Sıkıntı büyük. Sıkıntı bir tık büyük. Gene bana gelebilir. Umarım gelmez tabi de. Gelebilir. Ne oldu İbecim, niye ağlıyorsun? Ana Chou gelmedi lan. Kuleyi alayım bari. Chou nerede?
Destroyed a turret.
Bu yok. Önüne çıkar mı? Yine bir Saber gengine kalmak istemiyorum. Ahmet de güzel.
Enemy dominating.
Bu isyan etti herhalde. A F K kaldı.
Killing spree.
Bravo. Alacağım ben o midi, merak etmeyin siz arkadaşlar. Siz rahat olun. Ben de alacağım ben o midi. Geliyorum şimdi. Aa, Saber burada. Güzel. Şimdi bakacağız çaresine arkadaşlar. Bir tık önde vurdum. Vallahi hasarım şu an on numara beş yıldız hasar var abi.
An enemy has been slain.
Tertemiz. Yar burayı. Yar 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 yar.
Your team destroyed a turret.
E şunu alev atışı atacağım da.
Mega kill.
Lan ölür diye bıraktım ama ha, öldü. Tamam. Alev atışının dibindeyken atmayayım dedim. Ölür dedim ama öldü. Ölmedi daha doğrusu. Sonradan öldü. Şimdi Chu Efendi.
Our turret has been destroyed.
Şimdi bakalım. Ee, ultimiz yok. Senin bir güzel ultin var.
Team destroyed a turret. Ult is not ready.
Sakin ol Chu Efendi.
Attack!
Aa, hoş geldin. Başarıya hoş geldin. Hadi be. Ultime de üç saniye vardı.
An enemy has been slain.
Olsun, tamam, kestik. Güzel. Şunu alalım abi hemen hızlı bir şekil. O antik zırhın gelmesi lazım, çok acil. Olmadı slowlaş, slow değil de e, şöyle yapalım. Yıldırım copunu alalım. Çok fazla vuruyor çünkü yıldırım copu ile. E, yıldırım copu artı bir antik zırh artı kahin. Kahin de çok önemli. Kahini belki öne alabilirim.
Attack the Lord.
Kahin önde kalabilir. Lord var. Abi kahine vurdukça şey yeniliyor çünkü. Nedir o? Ee, kalkan yeniliyor. Kalkanı çok fazla oluyor ama tabi Saber falan sıkıntı yaratabilir bize. Moskova'mız iyi kastı.
Launch attack.
E, ulti sıkıntı. Gerçi aşağı Açu da oraya gitmiş.
Power bends all
Aşağı ittirse miydim acaba ya? Geri çekilin abi, bak tam şuradan şey geliyor.
Initiate kill. An enemy
Gerçi bizimkiler yedi orayı ya. Benim gitmeme gerek yok. Ben şuraya itsem yeterli benim için.
An ally has been slain.
Saber var ya, Yive'yi öyle bir sinir hastası etti ki.
Has been slain.
Godlike. Battle spell.
Ulan adamı kaçırıyor adamı. Aha geldim. Geldim benim favorim geldim.
Your team destroyed a turret.
Hadi be gitmiş. Aga niye öyle? Niğdeli'ye niye öyle diyorsun? Alındık.
Only thing weaklings can offer.
Tamam bunu çıktık abi şimdi.
Request back.
Şimdi ben şuradan ver bir tane kahin. Bir de antik yaparız. Tertemizi.
Initiate retreat.
Şimdi Bruce Reis, Banner Reis burada.
Fear is always within you.
You have slain an enemy.
Adama dokunmadım lan. Daha dokunmadan öldü adam.
Legendary.
Adama bir üf yaptım böyle öldü.
Launch attack.
Abi Yıldırım Copu'nun farkı böyle oluyor.
Attack the Lord. Attack.
Gelin abi.
Your fear will be my
Launch attack.
Adam değil on iki değil on iki değil.
An ally has slain Lord.
Zınk. Alev atışın pazardan. Babaannenizi koruyun nazardan.
Shut down.
Fışık. Ama bir fışık. Aha adam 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 işte geldi adam.
An enemy.
Adam adam işte geldi adam.
An ally has
Nasıl kurtardı ama beni, çoğu boşluğa attı beni. Ya var ya adamın dibi kare kökü. Baba çok teşekkür ediyorum bu arada beni kurtardığın için. Bir on Van Van. Van Van şeye çok ölmüş abi. Moskova çok öldü yukarıda. Ee, bu da bizim Moskova'yı öne geçirdi. O kadar belki ölmemesi lazımdı ya.
Your team
Ne bileyim ben olsam doğa rüzgarıyla başlardım. Karşımda bir Moskova var çünkü.
initiate retreat. Initiate retreat.
Yani en mantıklısı o şekilde olabilirdi. Ama tabii
An ally has been slain. Enemy double.
sakin ol lan dayı. Sakin ol lan kardeş. Niye böyle agresif yapıyorsun?
Your team destroyed a turret.
Tamam süper, bunu aldık. Bir tane de antik zırhı patlatalım şöyle. Hasarımız bence yerinde.
Loyalty is the only thing weaklings can offer.
Abi Van Van'ın tam C T'si phoveus ya. Efsane bir hero. Mesela bu şeye e, Saber nedir o? Ferit, Van Van. Hani bunun gibi hero'lara çok etkili. Şurada bir yerdeydi de çıkmış mıdır acaba?
Initiate retreat.
Geldim.
Enemy killing spree.
Abo.
They hear the weak.
Tekledi. Tekledi.
An enemy has been slain.
Az daha ölüyordum ha.
Our turret is under attack.
Lane'leri itiyorlar bu arada.
Been destroyed.
Farkında değilsiniz.
Turret has been destroyed.
Üst lane gitti. Alt lane gitmek üzere.
Attack.
Adam on bir kere öldü, gene kule itiyor. Helal olsun be kardeşime be.
Turret has been destroyed.
Şurada çıkmıştı. Aha orada.
Enemy has been slain.
See for your own eyes.
Our inhibitor turret
Nereye be kardeş? Nereye gidersin uzmanım? Uzmanım nereye gidersin?
backup.
Arkadaşlar lane'leri alalım artık. Pushlayalım. Push to tempo. Push to tempo.
Turret is under attack.
Bir daha takti lord yaptık mı tamamdır. Moskov.
Request backup. Attack the Lord.
Bak o Lancelot'tan hepimizden daha hızlı kesiyorsun biliyorsun değil mi? Heh, Lancelot öldü.
Rampage.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çarplı adam ölüyor ya. Ben bir küfür edeceğim şimdi.
Ally has been slain. Shut down.
Bir de adam tövbe estağfurullah. Yazdığını gördünüz değil mi? Dediği şeye bakar mısın abi?
Initiate retreat.
Feel the unresting soul. See for your own eyes.
Initiate retreat.
Desolation. See for your own eyes.
Öl artık. Ya al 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 al.
Enemy has
İlla bunu mu yapalım, al.
launch attack.
Koşa koşa kaçıyor ya.
We all seek power, but all become its slave.
Dellandım fıttırdım ya. Psikopat.
Attack the Lord.
İlla ikinci yeteneği atacağız, geri çekeceğiz.
Attack the Lord.
Dur bir dakika bir dakika dur, şunu bir keselim şurada. Gel buraya. Aa gitmiş. Abi Moskova'nın alması lazım o Lord'u. Yani Lancelot o kadar çok şey değil de. Ben Lancelot'a değil Moskova'ya bir tık daha fazla güveniyorum. Şu durumda. Yani bana kalırsa en mantıklısı o oluyor. Abi hepsi tek tek geziyor bak şimdi. Saber'a yakalanacaklar derken Saber şimdi bunları yakaladı.
Ally has been slain.
Saber dönecek, Lord'u alacak. Biz de arkadaşlar oyunu kaybedeceğiz. Şimdi o zannediyor ki onu tek bir antik zırh ondan kurtarır. Lan o adamı görmüyor musun sen? on iki K gold da o kasmış.
Enemy has been Ally has been slain.
Death awaits you.
Öl lan dayı.
Godlike. Our turret has
Öl lan dayı.
initiate retreat.
Ne geri çekil oğlum, bir dakika ya. Minyonlarımız önde, sakin ol.
Attack the Lord.
Ver babasını. Ey, ey, ey. Nasıl ağlıyorlar bak bak bak. Şimdi orada slow'um olsaydı bunları öldürürdüm ben. Abi gel orada. Sen gel orada. Dal Moskova, dal Moskova. Dal abi dal. Dal korkma dal.
Legendary.
Dal abi korkma.
Our turret is under
Haydi. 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 Yok abi.
Fear is all within you.
Ah.
On my way.
Zor arkadaşlar. Gerçekten. Yani e, iyi başladık ama mantıken takım fena satıyor. İnanılmaz satıyor yani. Ya ben böyle bir satma görmedim.
Initiate retreat. Legendary.
Al şu Lord'u.
Rampage. Double kill.
Ya abi çıldıracağım.
For your own eyes, zero death awaits you. I do.
Legendary.
Bak gerçekten çıldıracağım arkadaşlar.
An
Bir de gitti Nana'yı öldü. Bak bir de gitti Nana'yı öldü yukarıda. Abi yok ya vallahi. Moskova orada olsaydı var ya şu an bu oyun bitmişti. Samimi söylüyorum bitmişti bak.
Your team destroyed a turret.
Abi var gücümle vuruyorum. Neyim varsa atıyorum şu an. Toplan. Bak hala red'e dalıyor. Bak görür müsün? Bir tane millete laf ediyor ama kendi de aynı. Bu maç gider arkadaşlar. Ben net söylüyorum bu maç gider ya. Ya çöpe zengirler ya. Bak hala gitti Blue'ya. Bak bak. Bak Lord var, bir kişi gelmedi. Bunlar da mistik olacak arkadaşlar. Bunlar mistik oyunculara. Yanlış olmasın.
Vallahi en son ayakkabıyı satacağım ya. Yeter. Öldüm abi.
Shut down.
Ya yazık ya. Vallahi yazık ya. Vallahi de billahi de yazık ya.
Enemy turret is under attack.
Şu Yve'nin haline bak. on üç kill almışsın, adam olamamışsın. Oynamayı bilmiyorsun. Nasıl aldın o on üç kill'i? Bir de Moskova güveniyorum dedim ben. Dilime eşek arası soksaydı da onu demeyeydim.
Under attack.
Lan adama beş sattırma bari.
Our inhibitor turret is under attack.
Yok.
Our turret has been destroyed.
Böyle bir rezalet olamaz ya.
Base is under attack. Turret has been destroyed. Ally has been slain.
İki tane... Neyse bir şey demeyeceğim. Oyun biter abi buradan. Adam ölmedi.
Has been slain.
Hı.
An enemy has been slain.
Azıcık beyin olsa abi oyunu kazanacağız ya.
All
Beyincik yok ya. Bak bak çekiniyor bak.
will become its slave.
Ally has been slain.
See for your own eyes.
Initiate retreat.
Olur o da olur. Kes bunu. Kes bunu. Kes bunu kes.
Launch attack.
Alın bunu abi.
You have slain an enemy.
Tamam. Gel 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 gel.
Killing spree. Launch attack.
Adam topukladı bile abi.
The world is unworthy of me.
Lord çıktı bir de. Oy. Abi şu antik zırhı satıp bir tane ölümsüzlük alacak. Alsa. Toparlayacağız oyunu.
I see through everything.
Ben Lord'a gidiyorum belki dalarlar diye. Yok abi. Başımıza gelenlere bak. Vay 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 vay.
I
Bu Athena mı almış kendine? Athena almış da. Ben de savunmadayım. Gibi ölme canımın içi. Bak geliyorum oraya.
Launch attack.
They cage the weak with the word fate.
Shut down.
Baktık kaçamayacağım.
Ult is not ready. Spell is ready.
Atak Lord Allah rızası için. Bak sizlerden rica ediyorum. Bak hatta öncülüğünüzü de ben yapıyorum.
Launch attack.
See for your own eyes how death awaits, but all except one will become its slave.
Tamam beni tutsun, sorun yok.
Fear me, see for your own eyes.
Öldü bu da. Kovala.
Fear now.
We're behind in gold.
Hala Lord'a dalan yok mu gerçekten?
An enemy has been slain.
They will
Nereye oğlum? Sen Van Van'sın lan.
fate.
Hadi bitir Lancelot. Heh, yapıp yaptığın en iyi hareket bu ya. Abi bir tane maç bitecek lan, bir tane maç bitecek.
Victory!
Abi iyi, her, her şey güzel oynuyorsunuz tamam. Abi biraz mantık da katın oyunun içerisine ki daha hızlı bitsin. Buraya bak. on beş kill aldın e kankam. Oyun beş dakika önce bitmişti ha, belki yedi dakika önce. Düştüğümüz duruma bak ya. Takıma bakın. Tamam, sizde Van Van, bizde de bu ikisi. Bence çok mantıklı. Neyse. <laughs> Evet, iki arkadaş yüzünden oyun uzadı. Bu arada Yive çok doğru söylüyor. Skor tablosunu da gösterdim arkadaşlar size. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.